Herkese merhaba. Derinlere Saygı Dalış grubuyla birlikte Sakarya Meydan Muharebesi'nin yüzüncü yılını anmak için öncelikle Ankara'ya, Atatürk'ün huzuruna gidiyoruz. Buradan sonra muharebenin en önemli noktası olan Polatlı'ya geçip sonrasında Sakarya Nehri'nin çıkış noktası olan Çifteler mevkiinde anma dalışı gerçekleştireceğiz. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim çünkü gerçekten önemli bilgiler duyacaksınız. Ayrıca anı dalışı sonrasında Sakaryabaşı'nın içindeki gözelerde güzel görüntüler yakaladım sizin için. Alabalık, turna ve sazan balıkları sizi bekliyor. Daha önce birçok savaş alanı gezmiştim fakat Sakarya Meydan Muharebesi'nin yapıldığı Polatlı'daki Duatepe'ye ilk gelişim. Biraz karışık duygular içerisindeyim. Çok şanlı bir tarihimiz olduğunu düşünüyorum. İnsanlık tarihinin en güzel tarihlerinden birine sahip olmamıza rağmen buraların, büyük taarruzların yaşandığı yerlerin gereken ilgiyi görmediği fikrindeyim. Buraları gezerken duyguları, acıları, o savaş yokluklarını tekrardan yaşadım. Duatepe'de bütün bir ordunun buraya intikalini düşündükçe bırakın savaşmayı, buraya gelebilmenin bile ne büyük bir fedakarlık olduğunu, mühimmat ve ekipman ağırlığıyla bir fiil içinizde hissediyorsunuz. Yüz yıl önce yaşanan bu büyük fedakarlığı öğrenmek, hissetmek ve anlamak için bu kavganın yaşandığı yerlere gidip görüp o toprağa dokunmak gerekiyor. Kabus gibi günler bin dokuz yüz yirmi bir Temmuz'unda başladı. Yunan ordusu Ankara'daki direnişe son vermek için kendisine biçilen role soyundu. Kütahya ve Eskişehir düştü. Son bir kale kalmıştı. Sakarya Nehri'nin doğusundaki çorak dağlar ve tepeler. Bu kalenin Gazi Başkomutanı Sakarya Meydan Muharebesi'ni, Türkiye tarihinin en karanlık günleri ve gecelerindeki o büyük kavgayı işte buradan yönetti. Muharebeler Haymana Polatlı arasındaki yüz kilometrelik cephede yirmi iki gün yirmi iki gece sürdü. Duatepe yüz kilometreyi aşan cephede Sakarya Meydan Muharebesi alanlarının en önemli mekanı. Çünkü otuz bir Ağustos'ta Yunan ordusu tarafından işgal edilen bu tepe Türk karşı taarruzunun ilk hedefiydi.
on Eylül sabah sekizde başlayan karşı taarruz, çok çetin geçen süngü mücadelesiyle öğleden sonra Duatepe Türk kuvvetlerinin eline geçti. Yüzyıllar sonra yapılan ilk taarruzdu ve başarıyla gerçekleşti. O yüzden de törenler her sene burada yapılıyor. otuz sekiz bin şehit, otuz bir bin yaralı Kurtuluş Savaşı'nın bize insan maliyeti, istiklalin bedeli. Sakarya Meydan Muharebesi bu ulusun varoluş yok oluş savaşıydı. Düşman Ankara'ya bu kadar yakınlaşmışken tüm varlığıyla, tüm gücüyle savunmaya çalışıyordu kendisini. O günlerin o zor koşulları orduyu çok zor durumlarda bıraktı. Burada kaybettiğimiz şehit olan binlerce askerimiz ne yazık ki bilinen mezarlara gömülemedi. Düştükleri yerde kaldılar ya da o koşullar içinde toplu mezarlara gömüldüler. Binlerce şehidimizin bilinen mezarı yok. Parası sonradan ödenmek üzere halkın elinde bulunan kumaş, çivi, nal, semer, buğday, saman, un, bulgur, mercimek, şeker, pirinç, sabun, yağ, çay, mum, gaz stoklarının yüzde kırkı, silah ve cephanenin tamamı başkomutan halkı varıyla yoğuyla savaşa katılmaya çağırıyordu. İstanbul'daki depolardan silahlar kaçırılıyor, yurtsever gemiciler ve bahriyeliler bu silahları düşman gemilerinin bombardımanı altındaki Karadeniz kıyılarına getiriyor, fedakar kadınlar bunları istiklal yolunda kanılarla cepheye taşıyordu. Hattı müdafaa yoktu, sathı müdafaa vardı. Üzerinde bulunduğumuz tepelerden uzaklara bakınca görebildiğimiz düzlükler, ovalar, çayırlar, bir savaşın, bir fedakarlığın bize bu yurdu verenlerin bugüne bıraktığı sessiz tanıklardır.
on Eylül bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Zafertepe'de çekilmiş bir fotoğraftır. Bazı kendini bilmez insanlar Mustafa Kemal Paşa oturarak savaş yönetiyor falan filan tarzında saçma sapan laflar ediyor. Bunu şöyle düşünmek lazım. Mustafa Kemal Paşa'nın iki tane kaburgası kırık. Doktorlar ayağa kalkmasını zaten yasaklıyor. Ayağa kalkmasını istemiyorlar. Ama hiç şu açıdan bakmıyorlar. Dünya Harp tarihinin en uzun meydan muharebesini yönetirken Mustafa Kemal Paşa ordusuna cesaret verebilmek için her gün cepheyi muhakkak ziyaret ediyor. İki kırık kaburgaya rağmen at biniyor ve iki kırık kaburgaya rağmen de ordusunun başından hiçbir yere ayrılmıyor. Şey, Fahrettin Altay'la ilgili çok inanılmaz bir hikayesi var. Çalışmayan bir telsiz var. Fahrettin Altay bir gün bir gece baskını yapıyor. Üç tane Yunan askerini esir alıyor. O zaman çalışmayan telsizin çalışacağı tutuyor. Fahrettin Altay'a diyorlar ki derhal Mangal Dağı yöresine hareket et ve oradaki gediği kapat emri geliyor Fahrettin Altay'a. O ara üç tane Yunan askerini esir alıyoruz. Üç tane Yunan askerinden birisinin kıyafeti değişik. Soruyor ki sen kimsin, sen neyin nesisin? Ben Papulos'un özel şoförüyüm diyor. Halbuki gece baskın yaptığı sırada Papulos orada ama ne yazık ki Papulos'u kaçırıyoruz.
Ordu karargahına.
Daha savaşın ordu karargahı dördüncü gününde. Halbuki Papulos'u orada bir esir alabilsek pek fazla savaşmadan da işi bitireceğiz. Ama burada işte en önemli strateji hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır stratejisi.
Tepe şuradaki ucu sivri tepedir. Bir günde yedi defa el değiştirir. Yedi defa Yunan Birliği, yedi defa Türk Birliği alır o gördüğünüz Karatepe'yi. Halide Edip Türk'ün Ateşle İmtihan romanında aynen şu şekilde bahseder. Fevzi Paşa ile tepenin yarısına kadar tırmandık ama benim yüreğim el vermedi. Fevzi Paşa'yı uyarmak zorunda kaldım der. Ve Fevzi Paşa'yı aynen şu şekilde uyarır. Aman paşam, bastığımız şey mukaddes şehit kanıdır. İsterseniz toprak kanı çeksin, biz öyle tepeye tırmanalım der. Tam üç gün Tırnaksız köyünde beklerler. Üç gün sonra Must- e, Halide Edip ve Fevzi Paşa o Karatepe'nin zirvesine tırmanırlar. Yine aynı romanda bahsettiği gibi Yunan askerlerinin naaşları ve Türk şehit olan askerlerimizin naaşlarından oluşan bir buçuk metrelik bir duvardan bahseder. Orayı koruyan birlik on ikinci Grup Komutanlığı'dır. Bakın çok gariptir. Normalde askeri terimlerde grup komutanlığı sıfatına rastlamazsınız. Ya ordu, tabur, alay gibi kelimelere rastlarsınız. Lakin Sakarya Meydan Muharebesi sırasında yeterli asker sayısına ulaştıramadığımız için birliklerimizi biz o isimlere grup komutanlıkları ismi vermişiz. Ne yazık ki on ikinci grubun mevcudu kalmaz. on ikinci grup o gördüğünüz alanda lağvedilir. Sak-, e, Tırnaksız'dır bin dokuz yüz yirmi üç yılına kadar ismi. bin dokuz yüz yirmi üç yılından sonra da Mustafa Kemal Paşa'nın özel emriyle beraber köyün ismi Sakarya Köyü olarak değiştirilmiştir. Ki hepiniz bilirsiniz, Latife Hanım Mustafa Kemal Paşa'ya bir at hediye eder. Mustafa Kemal Paşa atı görür, gider direkt kafasını okşar atın ve atın ismini koyar. Sakarya der atın ismine. Sakarya Meydan Muharebesi Türk milleti için bir dönüm noktasıdır. Ama en başta da bahsettiğimiz gibi ne yazık ki hala, e, <clears throat> savaşın Sakarya ilinde geçtiğini farz eden, düşünen insanlar var. Halbuki bin dokuz yüz yirmi bir yılında yirmi iki gün yirmi iki gece süren Dünya Harp tarihinin en uzun meydan muharebesinin yaşandığı alan bu alandır. Hemen Mustafa Kemal Paşa'nın yanında bulunan kişi Salih Bozok'tur. Hepiniz bir hatırlarsınız Sarı Zeybek belgeselinden. on Kasım'da Mustafa Kemal Paşa hayata gözlerini yumduktan sonra Salih Bozok Dolmabahçe Sarayı'nın altına iner. Silahını doldurur, kalbine dayar ve tetiği çeker. İntihar etmeye çalışır Salih Bozok. O gün ölmez.
Ama ölmez.
dört milimetre sıyırır kalbini mermi. beş yıl sonra ateşli bir hastalık yüzünden vefat eder Salih Bozok. Salih Bozok aynı zamanda Mustafa Kemal Paşa'nın sınıf arkadaşıdır. Neredeyse aynı rütbededirler. Buna rağmen Salih Bozok Mustafa Kemal Paşa'nın büyük bir önder olduğunu bilir ve ömrü boyunca da onun yaverlik görevini üstlenmektedir. Bu bizim son savunma hattımız. Yaklaşık otuz kilometrelik bir alan var.
Şu kadar çekiliyoruz yani.
Evet, bu kadar. otuz kilometre kadar geri çekiliyoruz.
Daha sonra on Eylül bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Mürettep Kolordu'nun Duatepe'ye baskınıyla beraber taarruzumuz üç gün sürüyor. üç gün sonra ilk buraya alıyoruz.
Şuradan mı böyle mi giriyoruz? İlk burayı dua.
on Eylül'de ilk buraya alıyoruz. Daha sonra ordumuzun sol cerrahı buradan taarruza kalkıyor Yunan birliklerinin üstüne.
Sonra
Tabii bunu şöyle söylemek lazım. Mustafa Kemal Paşa acayip bir şey yapıyor. Buraya sadece piyade birliklerini çekiyor. Peki Fahrettin Altay komutasındaki süvari birlikleri nerede?
Onlar da girip çıkıyor işte.
Sivrihisar yönünde. Bu girip Yunan lojistiğini mahvediyorlar.
Girip çıkıyor.
Yunan
Arka taraf.
Telgraf tellerini yok ediyor.
lojistiği arka tarafta aha, inanılmaz şeyler başarıyor Fahrettin Altay burada. Her gece Yunan lojistiğinin üstüne şimşek gibi çakıyor Fahrettin Altay. Böyle olunca savaşın on beşinci gününe doğru Yunan ordusu bozulmaya başlıyor. Bir de iç, iç karışıklık çıkıyor. Diyor ki Yunan ordusu kendi içinde, ya bizim diyor bu Anadolu bozkırında işimiz ne? Biz ne yapıyoruz burada?
bunun başında da söylemiştim.
Polatlı'dan çıkıp Sakarya Nehri'nin çıkış noktası olan Çiftelere doğru yol alıyoruz. Bu güzel organizasyonun sorunsuz tamamlanması için elinden geleni yapan Cemil Komutan, dalış görevi olanlara direktifleriyle yardımcı oluyor.
Biz, biz bunu ikimiz. Şimdi değil.
Arkadaşlar, palet vurmazsanız aşağısı İşiniz bitince B C'ye basın, çıkın yukarı.
Gel bu tarafa gel.
Ahmet Hocam. Ahmet Hocam buraya gel, bu tarafa gel. Birkan, ortaya geç abi. Evet, başlıyoruz.
Gel ortaya geçiyoruz.
Ama Cumhur Hoca gelmedi, siz fotoğraf çekin.
Hı hı. Çok da gitmeyelim, orada mesafe kalmıyor ama. Şurada tam yanımda böyle. Biz böyleyiz. Tamam.
Arkadaşlar derinlere saygı solda. Atatürk'ün gözleri önde, Türk bayrağı sağda.
Berna, bunu da aşağıda düz olup olmadığına bakalım.
Arkadaşlar.
Su altında Türk bayrağı, Atatürk'ün gözleri, Derinlere Saygı Dalış Grubu'nun bayrağı, Ebedi Başkomutan ve Hattı Müdafaa Yoktur, Sathı Müdafaa Vardır pankartları açılacak.
Gergin vaziyette bayraklarla çıkıyoruz.
Tamam.
Atatürk'ün gözleri pankartını su altında açma görevi ben ve eşim Berna'da.
Ben senin yanındayım. Evet.
Biz aşağı inelim.
Yaklaşın, iniyoruz aşağıya. Hadi. Regülatör. Hadi iyi dalışlar arkadaşlar. Başlıyoruz.
Bu arada bu dalışı su altında Derinlere Saygı Dalış Grubu'nun bir önceki başkanı Metin Karadağ yönetiyor.
Şimdi de gözelerin oraya meşaleler yakarak Büyük Türk bayrağı açmaya gidiyoruz.
Evet, başlıyoruz.
Evet, törenden sonra dalmaya can attığımız gözelere sıra geldi. Bu tatlı su kaynağı gözelere girmek oldukça zor. Sebebi içeriden dışarıya doğru oldukça kuvvetli bir akıntı oluşturuyor ve buna karşı koymak suda oldukça zor. İlerlemekte zorlanıyorum. Cemil komutana büyük balık gördüğümü anlatıyorum. Gördüğünüz gibi burada sabit durmak bile oldukça güç. Hava kabarcıklarının hızına bakar mısınız? Ayrıca kamerama çarpan çakılların sesi de duyuluyor. Sabırsızlıkla bekleyen arkadaşlarımız var. Onlar da bu deneyimi yaşamak için can atıyor. Çıktığımız gözenin üç beş metre yanında çapı daha geniş, iki kişinin sığabileceği ve biraz daha derin gözeye Berna ile beraber giriyoruz. Burada da oldukça yoğun kum ve minik çakıl parçaları fışkırıyor.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Dilerseniz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Zaten abone olmuşsunuzdur diye düşünerek sizlere veda ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.